Ben hiçbir ceza geleceğini düşünmüyorum. Bu sene şampiyon olanın ve Avrupa'ya gidileceğini düşünüyorum. Bu yazışmaların hepsi UEFA ile karşılıklı yapıldı.
Sus! Özür dilerim. İçeriğiyle konuşuyordum. Ve anketimiz. Anketimizde de üstünde durduğumuz gerçekten kupa Kadıköy'de kaldırılsın mı kaldırılmasın mı? Evet mi hayır mı? Yazın bize. Kısa bir aramız var.
Topu aldı. Nefis bir ara pası. Rakibin üzerinden atladı. Atak için hazırlanıyorlar. Top sağ tarafa açılıyor. Orta. Karambol. Tehlike büyük. Müthiş kurtarış. Tekrar içeri dolduruyorlar. Vurursa gol olur. Vurur mu? Vurdu. Şut ve gol!
Çok uzakta bir ada. Park artık ıssız değil. Sıra sıra dükkanlar, kalabalık sokaklar.